Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şunu şuraya koyayım. Beni soracak olursanız çok şükür artık ben de iyiyim. Baya baya iyileştim, düzeldim. Allah'ım çok şükür. Ağzımdaki yaralar, dilimdeki yara komple gitti gerçekten. Ağzımın içinde bir iki tane kaldı ama çok şükür konuşabiliyorum artık. Bugün günlerden pazartesi. Ben çarşamba gününe kadar daha raporluyum ama perşembe günü inşallah tekrar işe gideceğim. Ondan sonra cuma da işe gidip cumartesi de artık ben Türkiye yolcusuyum. Türkiye'ye gideceğim. Bugün şimdi birkaç böyle işlerim var dışarıda. İşte son alışverişlerimi yapacağım. Yavaş yavaş valizimi falan böyle çıkarıp ayarlayacağım. Hatta valizleri ablamdan alacağım. Benim küçük bir valizim vardı. Ablam dedi ki ben de iki tane aynı valiz var. Leoparlı hani ikisi takım, onları istersen götür dedi. Ben de olur dedim, yoksa valiz alacaktım. O da valiz almana gerek yok, boşuna masraf yapma, ben veririm dedi. Hoş annemlerde de valiz aslında çok. Ama ablamdan valizleri alacağım bugün inşallah. Çünkü en geç çarşamba günü valizimi hazırlayıp kapatmayı düşünüyorum. Çünkü perşembe cuma 12 saat çalışacağım. Cuma günü, cumartesi günü, perşembe cuma aynen. Cumartesi günü de çok sabah erken bir saatte artık 3.30 mu 4'te mi ne çıkarız herhalde. 4 gibi falan çıkarız diye tahmin ediyorum. Çünkü biz Köln'den uçacağız. Ve Köln de bize bayağı bir yani aşırı uzak değil ama Düsseldorf'tan daha uzakta. O yüzden bayağı erken çıkacağız çünkü 7.30'da uçağımız kalkmış olacak. O yüzden bugün böyle son alacaklarımı alacağım. Türkiye'ye giderken bir iki bir şeyler alayım dedim. İşte kuzenimde kalacağımız için. Bu arada onu söyledim mi bilmiyorum. Hani dayımgil de var biliyorsunuz ki İstanbul'da dayım var, teyzem var. Teyzemin kızı var, Dilek ablamgil, kuzinemler. Biz ama Dilek ablalarda kalırız dedik. Çünkü iki kızız. Dilek ablanın da 3 tane kızı var. Bilgin abi zaten çalışıyor. Hani hiçbir şekilde hani bir şey demiyorlar zaten. Kendileri hep diyorlar gelin bizde kalın. Kendi eviniz gibi rahat edin, sıkılmayın diye. Sağ olsunlar. Geçen yazdı çünkü orada çok kalmıştık biz bir hafta gittiğimizde. Tabii dayımgille de şimdi görüşeceğiz. Yani zaten hepsi bir arada oturduğu için hep birlikte yine vakit geçireceğiz. Ama Dilek ablalarda kalırız diye düşündük. Böyle planladık. İnşallah bakalım. Yavaş yavaş böyle artık Türkiye heyecanı sardı beni. Çünkü bu sene hiç Türkiye'ye gitmedim. Sadece babaannemin cenazesinde gitmiştik ama o da tatil değildi zaten. Bir haftalığına cenaze için gitmiştik. O yüzden bu sene Türkiye'ye hiç gitmedim.
Çok uzun bir zaman oldu. Normalde yazın yani her sene biz Türkiye'ye giden insanlarız. <laughs> Ama bu sene yazın bir şekilde olmadı. Zaten hepimiz de buradaydık. Annemgil de buradaydı. O yüzden gitmemize de gerek yoktu. İnşallah seneye ama yazın gitmeyi planlıyoruz. Bu şekilde dediğim gibi galiba az sonra biz anneme kahvaltıya gideceğiz. Ablamın sabah şimdi doktorlarda randevusu vardı. Dedi ki annemgile kahvaltıya gidelim mi Özge, ne zamandır görüşemedik hep birlikte dedi. Ben de olur dedim. Zaten annemle biz öğlen bugün alışverişe gideceğiz dedim. Annem de camiye temizliğe gitti. Temizlik sırası onlardaydı. Temizliğini yapıp 10-10.30 gibi evde oluyorum ben dediydi. Bu şekilde anneme kahvaltıya gideceğiz inşallah. Daha sonra annemle biz işte bir iki Türkiye için alacaklarımız var. Onun için annemle birlikte bir marketlere gidelim dedik. Gün içerisinde başka ne yaparım bilmiyorum. Ev bugün bayağı bir, yani ev bugün derken ev temiz. Ben çünkü dün akşam yoktu, 2 gün önce. Dün çünkü evde yoktum. 2 gün önce çok güzel evleri mis gibi yaptım. Çarşaflarımı falan bir değiştirdim. Ondan sonra güzelce havalandırdım. Hatta yerleri falan sildim ama bezi alıp yere oturup böyle hani kendim sildim. Mopla birlikte silmedim. Çünkü ne zamandır öyle yapmadım. Arada öyle de yapıyorum. Bezi alıp böyle güzel her yere aşağı oturup da siliyorum. Komple evi öyle sildim. Mutfak, salon, giriş, tuvalet, yatak odası. Hepsini böyle elimle güzelce sildim. Ondan sonra pert gibi yattım. <laughs> Yoruldum. Ağır geldi bir an bu kadar çok iş yapmak. Her neyse bayağı bir çok konuştum herhalde. Şöyle kendime kahve yaptım. Vallahi bir haftadır kahve içmiyordum. Şurası leke olmuş kahveden yani şimdi. Bir haftadır kahve içmiyordum. Hatta iş yerinde şimdi hasta olduğum gün pazartesi günü hemen iş yerine gidince ben zaten evde çıkmadan kahvemi yanıma yapıyorum. Kahvemi içiyorum. Ondan sonra eğer çok iş olmazsa Zentrale'de durduğumuz zaman hemen bir ikinci kahvemi de içiyorum. Babam şimdi diyor Özge kahve yapayım mı sana dedi. Yok baba içmeyeceğim zaten hiç canım çekmiyor dedim. Alman iş arkadaşım diyor ki Özge sen gerçekten çok hastasın. Sen kahveye asla hayır demezsin normalde diyor. Şu an gerçekten çok hasta olduğunu anlıyorum <laughs> diyor. Ay bir gülme tuttuydu bana. Gerçekten hastayken asla kahvenin ağzıma sürmedim. Çünkü süremiyorum yani o zaman hiç canım çekmiyor. Ama dün artık böyle tamamen iyileşince dedim ki Özge artık kahve içmelisin. Kahve içmeyi özledim. Böyle dediğim gibi şimdi kahvemi yaptım. Bir kahvemi içeyim ben. Ondan sonra ilerleyen saatlerde zaten annemlerde görüşürüz. Simit mi?
Evet.
Arkadaşlar ablam doktordan doğru bana geldi. Aslında anneme kahvaltıya gidecektik demiştim ya. Ama annem bugün niyetliymiş, o yüzden dedim hadi ben de hazırlayayım kahvaltı. Ver oğlum Ömer'i pide, Ömer ekmek almaya gitsene oğlum dedim. Bir suratını göreceksiniz ne kadar da sevindi. Seviyor. Ein Euro mu arttı? Şöyle Ömer'e ekmeğimizi aldırdık. Şimdi ben mutfağa geçtim. Şöyle birazcık kahvaltı hazırlığına giriştim. Annen tuvalette aşkım. Şöyle geçen kapya biberi almıştım ben. Şimdi onu böyle airfryer'e koyacağım. Baharatladım. Şimdi hangi baharatı koydunuz derseniz de hemen göstereceğim, bir dakika. Şöyle azıcık zeytinyağı gezdiriyorum üzerinden. Bunun sonra bunu birazcık böyle pişireceğim 10 dakikaya yakın. Sonra şöyle beyaz peynirimi küçük küçük ufalayıp üzerine koyacağım. Bunu ilk önce bir atalım şöyle. Baharat olarak da hemen şöyle göstereyim. Bakın şu Just Spice'ın almıştım ya Gemüse baharatını. Bundan ilave ettim. Şöyle içini de göstereyim. Acayip lezzetliymiş bu arada bunlar. Denemek için almıştım ama şahane. Her yerden bulabiliyorsunuz. Kaufland'da var galiba. İnternetten de sipariş edebiliyorsunuz sayfasından. Bu şekilde bunu koydum. Şimdi omlet yaparız diye düşündüm. Başka ne yapalım bilmiyorum. Fazla böyle kahvaltılık bir şeylerim yok aslında ama olanlardan yapacağız bakalım. Artık Allah ne verdi. Evet, şimdi kahvaltılıklarımı şöyle bir şekilde hazırladım. Bir şekilde ne ya? Abla çevir oraya. Kahvaltılıkları oraya hazırladık. Ekmekleri doğrayacağım az sonra. Şuradaki tereyağını da verebileceğim. Şöyle dediğim gibi o neydi ya? Kapya biberin üzerine peynirini ilave ettim şimdi ben. Yumurtam vardı.
Büyük masaya mı götüreyim, küçük masaya mı?
Omlet. Büyüğüne getir ya. Omlet değil, ne oluyor ay Türkçesi?
Şey, omlet işte.
Ya omleti ama karıştırarak yapacağız işte. Aynen. Onu yapacağız. Bak biberlerimiz de bitti. Şöyle 4 yumurta. İçine gene o biberlerin üzerine koyduğum baharattan ilave ettim. Azıcık karabiber, çok azıcık da tuz. Şimdi bunu bunun içinde çok güzel bir şey, çok güzel bir şekilde, evet. Güzel bir şekilde kavuracağız. Bir taraftan çay da demledik. Ne zamandır çay da içmiyorum. Azıcık şöyle çay da demleyelim dedik. Aynen. <clears throat> Tereyağımız güzel bir erisin. Sonra yumurtamızı atalım içine.
Bak benim suyu çöpüm vardı ya.
İç abla.
Evladım, buzdolabında suyun var mı?
Aa, bilmiyorum, yok galiba.
Oh, wow, wow. Musluktan mı içiyorsun?
Evet, suyum bitti çünkü az sonra sularımı da değiştireceğim.
Benimkiler evde su olduğu halde musluktan içiyor.
Yok, ben artık uzun zamandır musluktan çok içmemeye bakıyorum.
Bu ne kız, köpek maması gibi.
Tövbe tövbe.
<laughs> Geçen Melis bir şey almış kızına, bir box, gördün mü?
Görmedim.
Ondan sonra o ne kız, bardak nasıl bu kadar?
Suyu niye onca? Arkada bir cinnet geçirdik mi diyelim. Bardak düşürdük.
Cinnet değil, bardak kapağı açtım ben, bardak düştü.
Allah Allah. Öyle. Suyu gördünüz arkadaşlar. Çok akıttı. Ziyankar bu kız.
Oh.
Benimkisi buz gibi zaten.
Kızım Almanya'da su sıkıntısı mı var? Türkiye'de miyiz biz?
Yok canım, şaka yaptım. Biz su sıkıntımız mı var diyor.
Ay. Ya Rabbim. Evet, Türkiye'de var o su sıkıntısı. Almanya'da su eksikliğimiz falan yok. Maşallah fazla fazla var. Şu dolap şuraya çok güzel olmuş.
Hangi dolap? He, evet.
Şimdi Melis kızı böyle bir şey box almış, <laughs> tamam mı? İçinde de Kellogg's var. <laughs> Wow, aşırı lezzetli yazmış. Ben de yazdım ki o ne kız dedim. Köpüşmemiz mamasına benziyor. Diyor ki şans aynısını biz de diyor görünce diyor dedik diyor.
Tövbe tövbe.
Ama aşırı lezzetli yazmış.
Ne boksu? Amerika'dan falan mı ki acaba? Şu boksör oluyor ya.
Yok da ama o şey işte bütün pahalı çerezler falan var.
Çerezlerin olduğu yer.
Ondan sonra
Oo, dikkat. Ekmeği kessene aynen.
öyle yapacaktım zaten. Dur bakayım.
Biberleri çıkarayım ben de.
İçinde işte şu Blue Takis var, bilmem ne Takis var, Zava.
Tam Amerika'dan aldı o zaman abla. Takis varsa içinde.
Ama Amerika'dan gelmemiş işte, buradan bir yerden beşleniyor.
Tam Amerika tatlıları ama demek istiyorum.
Aynen çerezleri, işte Kellogg's.
Çerezleri. Yani oradan beşten etmiyorsun ama.
Oranın meşhur Kellogg'su varmış.
Ha.
Diyor ki aynısını diyor bize dedik diyor. Aynı köpek mamasına benziyor diyor. Ama bildiğim böyle köpek mamasına <laughs> benziyor. Senin Kellogg's gibi.
Tövbe tövbe. Kellogg's o ya.
Ama şey çok lezzetli. Dedim bacım Allah aşkına git dedim, o kadar para veremem ben.
Dur ona tabak veren ben sana. Niye kocaman kesti?
Daha keseceğim küçük küçük, dur.
Ha.
Çok sabırlı ol.
Bakın biberlerimiz de pişti bu şekilde.
Yumurtayı çıkar çıkar.
Aha, pişti o da.
Çok şey yapmasın. Ben açık böyle sıvı severim.
Sıvı da gitti ama.
Gitti işte. Olsun.
Ben sevmem sıvı.
Ay çok cıvık severim ben.
Misafir umduğunu değil bulduğunu yer.
Haklısın.
<laughs> Ay tövbe tövbe.
Neyse ki ekmekleri biz aldık da.
<laughs> O da ne güzel bir sevinçle gitti arkadaşlar. Sevincini görseniz var ya.
Hazıra kondun demeyecek.
Ömer ekmek almaya gider misin dedik. Ağzı kulakları tabii ki de gidebilirim diyor. Tabii ki de diyor.
Tabii ki de diyor.
Tabii ki de diyemiyor. Biraz tuhaf söylüyor onu.
Tabii ki de.
Evet öyle bir şeyler diyor. Evet bakın ablam masayı şöyle bu şekilde dizdi. Ay çok güzel görünüyor kız. Dedim evde fazla bir şey yok dedim de gene bir dünya şey çıkmış.
Daha ne olsun?
Ne olmuş? Bir zeytin yok. O da eksik oluversin. Ne yapalım? <laughs> Bu şekilde çaylarımızı koyalım. Ha?
Şu çayın doldurmaktaki sesi aşırı keyifli.
Evet. Şeker koyalım, kaşık koyalım. Annemle yani ablamla kahvaltı yaptıktan sonra annemle bir çıktık dışarı. Alışveriş yaptık. Bir de şimdi Noel zamanı olduğu için her yer o kadar tıklım tıklım ki anlatamam. Hatta şöyle yapayım. Şu an annemi eve bıraktıktan sonra ben devam böyle son alacaklarım falan her şeyimi aldım çok şükür. Şimdi eniştemi almaya geldim. Yani annemgile iftara gideceğiz. Yani annem niyetliydi bugün demiştim sizlere. Oraya gideceğiz. Hatta şu an iftar oldu. Onlar açmıştır. Annem açmıştır orucunu. Ablam eniştemi işe almaya gelecekti. Dedim ki abla kaçta çıkıyor eniştem? 4.30 dedi. Dedim tamam ben daha dışarıdayım. O zaman ben oradan geçeyim eniştemi almayı. Sen tekrar bu taraflara gelme dedim. O da tamam olur dedi. O annemlere geçti büyük bir ihtimalle. Ben de şimdi eniştemin iş yerindeyim. Onu bekliyorum. İşte 5-10 dakikaya çıkar diye tahmin ediyorum. Son arabayı çıkartıyorlar hatta şu an. Aynen bu şekilde. Türkiye'ye giderken şimdi neler aldım falan hepsini sizlere göstermeyeceğim. Çünkü hani gerek yok göstermeye. Ama herkese şöyle ufak tefek bir şeyler aldım. İşte şeker çikolata tarzı bir şey. Bir küçük böyle hediyeler de aldım teyzeme, Dilek ablaya, bir de Nebiye yengeye. Onları paketlerken falan sizlere belki çekim yaparım. Yapabilirsem söz vermeyeyim ama şimdi zaten göstermeyeceğim. Çünkü şimdi paylaşırsam onlar hediyelerini <laughs> görmüş olacak. O yüzden belki yine de çekerim ama sonradan paylaşabilirim. Bu şekilde bir sürü arabalar geliyor geçiyor. Bana bakıyorlar. <laughs> Tuhaf. Tövbe tövbe. Her neyse bu şekilde arkadaşlar. Size de son durumu bir göster, yani bir söyleyeyim dedim. <laughs> Aynen. Şimdi eniştemi alayım. Annemlere geçeceğiz. Bakalım annem bu akşam neler hazırlamış bize. Evet, biz şöyle geldik şimdi.
O da arkadaşının doğum gününde.
Bakın annem.
Doğum gününde.
Tamam, mercimek çorbası yapmış. Ömer mercimek çorbası istediydi.
Ay, şey diyor Ömer.
<laughs> Bu ne? He, makarna yapmış.
Sen diyor ya kızlar ne çorbası yapıyor? Mercimek diye bağırıyor Ömer.
Hemen spagetti yapmış. Kıymalı sos yapmış.
Fırında yemekler.
Fırında da mı var? Oo, taze fasulye kavurmuş.
Hı hı. Patatesle köfte var fırında.
Salata yapmış. Onu karıştıracağım. Oo, köfte, ay patates yapmış. Şu da köfte galiba.
Aynen, köfteyle kömeç.
Köfte orada.
Soğumasın diye ekmekle köfte.
Ve kömeç yapmış annem. Şöyle havuçlu. Havuç tarator da yapmış.
Tavuk tamam mı annem?
Şimdi katıkla karıştırıyorum.
Ömer, telefonumu ver.
Annem her şeyini eklemiş.
Limon sıkıyorum sadece şimdi.
Tamam.
Oğlum, telefonumu ver. Ne video çekeceğim.
Ben de şimdi karıştırıvereyim. Evet arkadaşlar. Şöyle yani Türkiye'ye gidecek eşyaları aldım. Buraya koydum böyle. İki poşet kendime alacaklarım da vardı. Böyle vücudumu yıkamak için bu ne diye geçiyor bilmiyorum ki Türkçesine. Böyle şeyler aldım. Ama dediğim gibi detaylarını göstermeyeceğim. Ne aldığımı, kime ne götüreceğimi. Bunları göstermeyeceğim. O yüzden ama kendime şöyle vücut peelingi aldım. Geçenlerde başka almıştım. Adı neydi hatırlamıyorum onu. Onu bitirdim. Hatta ablamgile de almıştım. Bir videoda görmüştünüz. Göstermiştim size. Ablamla Selcan ablaya da almıştım. O bitti. Sonra dediğim gibi bunu aldım. Action'den dün bir tane de şöyle kesme tahtası aldım. Biliyorsunuz ki kesme tahtam da mahvolmuştu. İkisini çöpe atmıştım. Böyle bunları aldım. Buradan da sizlere bir kapanış yapayım dedim. Şuralar birazcık rezil gibi. Hiç önemli <laughs> değil. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde yani dün bütün günümüz dışarıda geçti. En son hatta annemlerde yemekleri göstermiştim. Ondan sonra biz orada bayağı bir oturduk. Sonra eve geldim ben. Herkes eve dağıldı. Böyle bakalım. Buradan da sizlere bir kapanış yapayım dedim. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.